Sağlık Bakanlığı gerçekleştirilen Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısında aşı geliştirme çalışmalarının ele alındığını duyurmuştu. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada Koronavirüs Bilim Kurulu'nun Bakan Fahrettin Koca başkanlığında toplanarak salgınla ilgili son gelişmeleri değerlendirdiği belirtildi. Öncelikli olarak Türkiye'de dünya ile hemen hemen eş zamanlı şekilde yürütülen aşı geliştirme çalışmalarında gelinen noktanın görüşüldüğü aktarılan açıklamada, insan üzerinde ilk uygulamalara en yakın 5 aşının geldiği aşama bilim kurulu üyeleriyle ele alınmış, araştırma ürünü olarak üretilen ilk aşının detayları ve diğer 4 aşıda izlenecek aşamalar değerlendirilmiştir. Hayvan deneyleri tamamlanan aşı adayları için iyi imalat prosedürleri sertifikasyonu bulunan tesiste ilk aşı için üretim aşamasına geçildiği, diğer 4 aday için de üretimin yakın olduğu görüşü değerlendirmelerde netlik kazanmıştır denildi. TÜİK ile birlikte yürütülen tarama ve tespit konularının da ele alındığı kaydedilen açıklamada şu ifadelere yer verildi. TÜİK ile işbirliği içinde yürüttüğümüz toplumsal bağışıklık ve görülme sıklığı taraması çalışmasının tekrarlanarak antikor seviyesi ölçümüyle bağışıklığın tespiti, PCR testi ile aktif vaka oranının yeniden değerlendirilmesi konusu toplantının diğer bir gündem maddesi olarak ele alınmıştır. Çalışmanın tekrarının pandeminin seyrini daha net çizgilerle değerlendirme açısından faydalı olacağı konusunda görüş birliğine varılmıştır. Bilim Kurulu üyeleriyle tarama testleri politikamız da değerlendirilmiştir. Testlerin yaygınlaştırılarak temas şüpheli vakalar haricinde test sayısının daha da artırılması yönünde görüş birliğine varılmıştır denildi. Değerli izleyiciler, konuyla ilgili yeni bilgiler geldiğinde yine anlık olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.